Herkes dürüst, sahtekar kim? Herkes zeki, aptal nerde? Herkes doğru, hilekar kim? Herkes sağlam, topal nerde? Herkes fakir, kimdir zengin? Herkes yüksek, nerde engin? Herkes olgun, herkes dingin, uyanık çok, şapşal nerde? Herkes dindar, herkes sofu, herkes melek, şeytan nerde? Herkes hoca, herkes alim, hem sazan, hem kefal nerde? Herkes cömert, yoktur nekes, herkes mümin, yok münafık. Kim namuslu, kimdir sapık? Günah nerde, vebal nerde? Herkes mağdur, herkes haklı, herkes özel, herkes farklı. Her şeye erişir aklı, alık ve budala nerde? Herkes suçlu, savcı nerde? Bu vicdanın harcı nerde? Dava yok, davacı nerde? Haram nerde, helal nerde?